Merhaba, benim adım Kerem ve Mafia iki ile bir kez daha karşınızdayım. Bugün fark ettiğiniz gibi yazılardan şeyim var. Evet, e, Türkçe yamam var ve bunun nasıl olduğunu hemen söyleyeyim size. Şey, direkt oyun çeviriden indirdim. Linki altta. Hani nasıl yüklendiğini söylemeye gerek duymuyorum çünkü çok basit artık onu. Yani yapacağınızdan eminim. Evet, link altta dediğim gibi. Şimdi en son bizim iş bulmamız gerekiyordu. Temiz bir iş. Ve garip bir İtalyan adamdan iş bulacağız şimdi. Sen kapıyı mı dinliyorsun?
Oh, <laughs> hi there.
What's the matter? Nothing good on the radio?
Hmm, ara şeyleri yapmamışlar ha. Tam neyse. Ara konuşmaları. Ne oluyor? Ha, şey yapmış tamam. Sesi bayağı açmış. Neyse. Ben hemen garajdan şey alayım. Ben ne diyecektim? Sürekli unutuyorum. Bu değil. Ben de bunlar... Aa, D L C tabii ya. Ben de diyorum bunlar bana ne ara geldi? Ver bakalım. Aman tanrım, şuna bakın ya. Aman tanrım, çok manyak bir şeye benziyor. Herhalde bulabildiğimiz en iyi arabalardan biridir bu. Direkt kırka çıkıyor ha. Çok beğendim. Hızlı da. Yani bildiğiniz G T A'nın süper G T'si arkadaşlar. G T A dörtte yani. Böyle Ferrari tipi bir şey. Neyse. Ee, şu polis var diye hız yapmıyorum da polis bir gitsin. Ya bak, arabama çizdin. Çıkıp öldüreceğim seni sinirden. Woo! Sakin sakin sakin, polis geliyor. One one. Tamam. Tamam. Bu, bu. Tamam, sakin ol, sakin. Ve güzel. Tamam, neyse şimdi. Buradan devam edeyim. Buradan devam edeyim de ne diyeyim ne diyeyim. Ne diyeceğimi bulamıyorum. Hani şey aklıma geldi şimdi ya, şu Justin Bieber konseri. Justin Bieber. Hani a, şeyden nefret, adamdan nefret etmiyorum da bana ne de şimdi haberi izledim böyle, hani Türkiye'ye geldiğinde, lan bir dur bir dur. Böyle ne bileyim arkasından koştur, arabanın arkasından koşturuyorlardı. Öyle güldüm ki ya. Tam kopmalık haber. Bir daha arşivden bulabilirsem, yani bir şekilde varsa bulmanın yolu, onu alacağım böyle. <laughs> Gülmeye izleyeceğim yani. Bilmiyorum, o kadar şeydi ki. Tam şeylik böyle. Dalga geçmelik. Hani tam o hani fanısındır da hani hayvanlık yapmaya gerek yok ya. Hani normal fa- şey Justin Bieber fan, fanlarına da bir şey demem de hani arabadan koşturan tam bir kezban yani. Hani Kezban'ın e, evrim geçirmiş modeli. <laughs> Öyle bir şey.
Bağıra bağıra koş. İnanamıyorum yani böyle. Nasıl ülkede yaşıyorum ben böyle. Nasıl insanların yaşadığı yerde. Ama ne yapalım işte. Öyle insanlar da var. <laughs> Çocuklar. Genelde çocuklar oluyor. Neyse. Hitler'in şeyine. O daha bu İkinci Dünya Savaşı'nda değil mi? Biz kendi mafyalığımızı kuruyoruz. Acaba mafyalar bu yüzden bir şey oldu. Savaştayken askerler falan da hiçbir halt yapamadı. Hala mafya var sonuçta. Bundan olamaz. Biraz bakarım herhalde merak edersem. Liman. Limana geldik. Güzel. O sakin ol. Sakin ol. Merhaba, burası ne? Arabadan iyi. Arabaya ne olmuş? Arabayı dağıtmışım bile, şaşırmadım. Arabayı benim şey garaja koymam lazım. Acaba koyarsam koymazsam kayboluyor mu? Merhaba. <laughs> Tipe bak lan. Ne yapıyorsun siz ya? O ne yiyor? O ne yapıyor? Nereye geldim ben?
Oh, close the door. It's windy. What do you want?
Aa,
Uh, yeah, I'm looking for a Mister Pappalardo.
Türkçe ses gelmiyor bir saniye.
Oh, yeah? Why?
Ses diyorum da.
My name's Vito Scaletta. My old man used to work for him, and I'm looking for a job, so I came here.
Bir saniye ben şunu bir çözeyim.
Oh, you're in the right spot, sonny boy.
Görünüşe göre Türkçe'ye çevirmemiş bunları.
Federico Pappalardo at your service.
İyi, doğru yer ben çevireceğim artık, ne yapalım. Doğru yerdesin diyor.
You can call me Derek.
Bana direkt diyebilirsin.
I think I remember your dad. Good guy, but drank like a fish.
Senin babanı tanıyorum sanırım diyor. Hatırlıyorum yani.
What's he up to these days?
He's dead.
Balık gibi içti falan diyor.
Oh, well, we all gotta go sometime, right, Steve?
Ne oldu şimdi ona diyor. Biz de öldük dedi. Yani öldü dedik.
Sure, Derek.
So you need a job, huh? Well, you're in luck.
Sonra, yani bir işe ihtiyacım var diyor.
We just got a new shipment to unload. Steve will show you around. Now scram, my steak's getting cold.
Tamam. Tamam hadi yapalım. İş yapacağız.
Uh, follow me.
Tamam. Şey yapalım. Takip edelim seni. Ne yapacağız artık? Üf, diyalogları niye şeye çevirmemiş ki ya Türkçe yani? Alakası. Neyse ben buna bu bölümden sonra bakacağım artık, ne yapalım. Bu bölümde yine bana kaldı iş çevirme. Bir koşuyor bir koşmuyor bu da. Ee, ne yapıyoruz?
Load this pile of crates onto that truck. When you're done, you get ten bucks. If something gets lost or broken, you get nothing. Start now and don't take all day.
Tamam. Bunları alıp şeye kutuya koyacağız. Nasıl? Çok fazla var. Bir de on şey verecekler. on lira verecekler. O kadar. Yani para da değil bildiğiniz. İyi neyse hadi. Bayağı uzun sürecek ya. Tamam şunu şöyle bırakalım. Tabii de en sona gidiyoruz. Yükle kasayı. Tamam.
Al.
Oh, yeah, this is gonna be a lot of fun.
Aynen.
Who the fuck wants to move boxes around all goddamn day?
Aynen ya. Üf, çok uzun sürecek bu ne? Gidip silahla ka- kafasına sıkalım. Yani artık mafya olmaya itiyorlar. Bunlar da bot yapıyor. Yeter ya. Bu ne böyle? Oo, ben bunları öldürürüm taşıyana kadar. Çıkıp çıkıp gidiyorum anasını satayım. Yeter. Çıkabiliyor muyum? Çıkacağım. Hani bu kadar şey yaptırmazlar herhalde. Beklememizi şey yapmazlar. Çıkıp gidiyorum buradan ya. on on yani.
Hey, you done?
Yeah, I'm done. And you can keep the ten bucks.
on dolar yani.
When I said I needed a job, I didn't mean slave labor.
Whatever. Get the fuck out of here then. Don't show your face around here again.
Yeah, don't worry. I can make a hundred times more working for Barbaro Incorporated.
Wait, you said Barbaro?
Evet.
Joe Barbaro?
Yeah, so what?
Evet. Ne oldu ki?
Shit, nobody who works with Joe would carry crates for ten bucks. What the hell are you doing? Come with me.
Ne oluyor lan? Ne yapacağız şimdi? Geldim. Geldim. Götürüyorsun odana falan ama bakacağız. Ne ne ne. Şeydeki ya bunlar Half-Life ikideki şey sesleri, metal sesleri. Çok eminim bundan.
What now?
Well, this one don't like manual labor.
Ne oldu?
What the fuck?
Said he works with Joe Barbaro.
<laughs> Evet.
Bullshit. Who wanna load crates if he works with Joe? You'll have to explain this one to me, sonny boy. What's your story?
Senin hikayen ne?
Uh, well, my mother wanted me to come talk to you about an honest job, but I need some real money, so this ain't gonna cut it.
<laughs> Them women, they're all the same. Right, Steve?
Sure, Derek.
She doesn't want you hanging around with Joe, right?
Derek.
<laughs> My mother was the same way.
Evet, tabii ki de Joe ile şey yapmamı istemiyor.
Look what become of me. Union boss. I got the whole fucking waterfront under my thumb. So how's Joe?
Joe nasıl diyor.
Pretty good, I guess.
İyi diyor.
How'd you meet up with him?
Oh, we go way back to the old neighborhood.
Sen onunla nasıl tanıştın diyor.
I just come back from overseas and he's putting me up until I can get back on my feet.
İşte ben çok eskiden arkadaşım falan, yine o hikaye anlatıyor.
Listen, now you gotta understand, a person in my position's gotta be careful.
Certainly.
Tamam. Dikkatli olması gerekiyor diyor.
So you won't mind if I give Joe a call, right?
Nah, go ahead.
Tamam.
Now, where'd I put his number? Hey, here it is.
Ne? Silah mı? Ha, yalan söylediysem vuracaktı beni. Tamam, sorun yok ya. Bende de silah olduğu için ağzını burnunu kırarım senin.
He might not be home.
That wouldn't be good.
Evde değilse yandım. Desem yanılır.
Hi, Joe. Hey, this is Derek. Listen, I got this guy here. Uh, what'd you say your name was?
Vito.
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 He's looking for a job. He says he's a friend of yours. A good friend. I just wanted to check with you first. Uh-huh. Sure. War hero and all that shit. All right, all right. Thanks, then. I'll talk to you later.
Tamamdır. Sorun yok yani.
Sorry, pal. I had to check you out. Joe says you just come back from Italy. You must be able to handle yourself. You want to make a little more money? I got just the thing. The guys here at the port are supposed to pay a monthly fee to the barber, but half of them never cough it up.
Tamam.
I need someone to give them a little nudge. Ten bucks a man.
What if they don't need a haircut?
Well, then you'll have to convince them otherwise.
Tamam.
I see. What if somebody makes a fuss?
Then you kick the shit out of him.
<laughs> Tamam.
Well, let's say you teach them a lesson that doesn't require that they miss work.
Tamam.
You got it? Which is why Steve ain't doing the job.
Anladım.
Right, Steve?
Right, boss.
Right boss.
Collect at least a hundred fifty bucks, I give you fifty. Just for walking around, taking in the sea air and meeting new people.
Tamam.
Easy fucking money, huh?
Evet, kolay para ya, kolay.
What do you say?
İyi tamam, yaparım.
Hey, it's better than lugging crates around.
All right, then.
Aynen.
Get going.
Aynen geliyorum. İndim lan aşağı. Gelin bakayım kim para ödemiyormuş. Öyle bir şeydi, tam dinleyemedim. Ee, merhaba.
<clears throat> I'm here to collect the fee for the barber.
Evet.
What kind of game you playing here?
The kind where you pay what you owe and you don't get hurt. You got a problem with that?
I got a problem with you. Now get out of here before I kick your ass.
Aa, gel gel. Gel gel. Öyle döveyim seni. Gel bakayım. Hafif vuruş, sert vuruş. Bunların çevrilmesi pek yani şey değil. Umurumda değil o kadar yani. Çevrilsin çevrilmesin yine biliyoruz da. Diyalogun çevrilmesi gerekiyordu.
Where's your fucking money?
Tamam, ver bakayım paramı.
Yeah, glad you decided to reconsider.
Tamamdır. Adam başı on alıyoruz zaten.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Uh, yeah. I must have forgot or something.
Next time, try to pay on time, okay? Thanks.
Tamam. Bak böyle böyle adam olacaksın işte desem.
Hey, Derek needs you to pay the fee for the barber.
Tamam. Bu da tamam.
Sure, here it is. I, I don't want no problems.
Don't leave it until the last minute next time.
Lan adamlar zaten zordan para yapıyor anasını satayım. Bir de onu mu aldık? Biz de iyice şey yaptık ha.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Look, asshole, I'm not in the mood. Why don't you get out of my face before you get hurt?
Ah, no can do, pal. Derek wants his money.
Derek can kiss my ass.
Oo, adam adam.
What's that fat fuck gonna do? Have me killed?
Hey, you said it, not me.
Why don't you give it a try then, asshole?
Hadi hadi gel bakalım. Hadi adamım. A, a. Ağzım burnumu kırma. Gel buraya. Böyle vuracaksın. Böyle vuracaksın ona. I. Düş yere. Kalk lan. Bir daha geçireyim sana. Ha, hayır hayır. bir, iki, üç. Hala sersemlemedi. Sakin. bir, iki, üç. Hala sersemlemedi. bir, iki, üç. Sersemle lan. Oo, oo. Kırdık lan. Adamın kolunu. Öldü mü lan öyle?
Okay. Anybody else got a fucking problem with paying for the fucking barber?
Wow, adam atar yaptı. Fena fena. Tamamdır. Hallettik. Bunlar niye para vermedi? Neyse. İşçiyle konuş.
Oh, yeah, I got this guy already.
Ha tamam. Ne ara? <laughs> Bu?
Oh, yeah, I got this guy already.
Tamam yani hepsini aldık. Tamam. Herkes verdi herhalde. Zaten hepsinden toplamak istemiyordum ben de. İyi oldu bu. Kapıyı kapat sessizce.
Here's the money, boss man.
Good job. Here's your share. I watched you take care of Bill.
Tamam.
You were good.
İki dakikada oldu.
Steve damn near got his ass kicked when he tried that. Right, Steve?
Yeah, right, Derek.
Here's a bonus for sorting him out.
Thanks.
The guy's been a real fucking pain. Now get out of here, kid. I gotta be getting back to business. Say hello to your mother for me.
Tamam.
Tell her you got yourself a job as my new assistant.
Yeah, will do.
Tamam söylerim.
I'll see you later.
Görüşürüz, görüşürüz.
And Vito, I almost forgot.
Tamamdır.
Joe called.
Heh.
He wants you should meet him at Freddy's.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hadi uğraşamayacağım size. Benim arabam nerede? Oo sakin. Hayvan. Neyse ya bunu burada bitireyim o zaman. Çok uzatmak istemiyorum Türkçe olma, yama olma, çalışmadığı için düzgün. Diğer bölümde Türkçe yama çalışana kadar yapacağım işte. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.